Arkadaşlar bugün yanımda Oğuzhan var.
Merhaba arkadaşlar.
Onunla beraber slime yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Evet, şimdi burada kurallarımız da var. O zaman ben bir tane çekeyim, başlıyorum. Allah'ım. Diş macunu. Bence gayet güzel.
Ben gittim.
Hoppa. Allah. Diş macunu. Şöyle hemen katıyorum. Fazla slime yapmayacağım için ben. Bence bu kadar yeter yani.
Bence de. Ben de böyle bir tane çekiyorum arkadaşlar.
Çok tatlı.
Abla çok karanlık gözüküyor ya.
Evet, Oğuzhan çekiyor. Çektin mi?
Daha çekmemiştim ki ben. Arkadaşlar.
Evet. Deterjan çıkıyor ona da arkadaşlar.
Hı. Çok güzel.
Ama onun...
Ben çok güzel gidiyor.
Evet, katıyor da. Hatta dur ben sana katayım. Oo.
Tamam tamam.
Oo.
Ben, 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 ben videonun sonunda karıştıracağım.
Evet, bunu da kattık. Şöyle arkadaşlar onun. Benimkisi de böyle diş macunu oldu. Evet, şimdi bende sıra. Ben elime, elime geldi. Bunu çekeyim. Allah'ım lütfen. Un mu?
Çok kötü bir şey bence.
Hamur yapmıyorum ki ben ya. Uf. Unumuz da burada arkadaşlar. Yeter yeter. Bu kadar yeter.
Tamam.
Hamur yapmıyorum ben.
Üç, tam üç tane kaldı.
Tamam, şimdi sıra sende. Düzgün bir şey çek.
İnşallah.
Hayır. Şehriye çıktı.
Sim çıktı bana.
Sim değil o, şehriye. <laughs> Al.
Bana sim çıktı. Bana...
Şehriyeyi dök bakalım. Ben de o sırada şu alayım. Çok dökme bence. Çok kötü olacak slime'ın. Ya çözücü nedir ya? Ya of.
Abla ne güzel işte köpük geldi.
Bari biraz fazla katayım da hamura dönmesin. Şöyle tıraş köpüğü gibi lan. Bundan köpük çıkıyor böyle ya.
Tamam.
Hayır. Ben ne kadar katmak istersem o kadar katarım ya.
Bu arkadaşlar.
Ay, yeter bu kadar.
Ne geldi?
Ketçap.
Ee.
Hoppa. Dur ben katayım onu.
Ya azıcık.
Hadi.
Ben, ben, ben.
Ne? <laughs> Ya katamadım arkadaşlar.
Benim malzemem.
Gelmedi ki. Yavaş yavaş. Yeter. <laughs> Çok tatlı. Mahvolacak. Şimdi karıştırmaya geçiyoruz. Oo, ya benim sırf hamur oldu ya, bu ne?
Benimki güzel oldu arkadaşlar.
Olmadı ki benim. Hamur oldu benim. Ben ne yapacağım şimdi? Ya şuna bak ya. Hem azıcık oldu bu. Hadi herkesin bir tane daha seçme hakkı olsun ve sen seçtin artık. Onu seçtin. Artık da <laughs>
Ben bir tane tuz.
Artık onu seçtin sen. Ben de deterjan seçeceğim.
O benim malzememdi ama.
Öyle bir şey yok. Herkes istediğini seçiyor. Bir seçme hakkı var çünkü.
Hı.
Tamam. Şimdi karıştırıyorum.
Ben tuz katacağım.
Ben de genellikle tuz yapıyorum slime. Oluyor da.
Fazla kaçtı. Neyse.
Hayır ya.
Bak tuz kattım çok güzel yaptı.
Tuzu.
Tuz, tuz çok katınca çok güzel yapıyor bu slime'ları, biliyor musun?
Benimkisi hamura dönecek herhalde bu gidişle. Evet, benimkisi hamur olmaya başladı.
Ben, ben neden sırf onu çok, çok fazla kattım biliyor musun?
Tamam, başka malzeme katamazsın. Hakkımız oldu. Kura çektik yani. Kura sonucunda yapıyoruz bunu.
Uy.
Ya çok kötü oldu arkadaşlar ya. Bu ne ya?
Benimki çok güzel bence.
Hamur oldu. On keşke az katsaydım. Daha az katsaydım ya. Şuna bak ya. Çok kötü oldu bu.
Ben birazcık köpük katmak istiyorum.
Üf.
Tıraş köpüğü.
Katamazsın. Senin hakkın da oldu. Hadi biraz katma hakkımız olsun madem. Aa, biz kura dışı yapıyoruz. Bu ne ya? Ben hiç beğenmedim bunu. <laughs> Al sana da çok az miktarda.
Ya ben ben kendim katarım.
Yeter.
Ben kendim katarım. Benim benimki değil mi? Katmadım bile sen.
Kattım. Baya baya kattım yani. Evet. <laughs> Çok kötü bir slime oldu şu anda. Tuzu bol edeceğim. Daha katamazsın tamam ya.
Bir tane.
Buna hayır.
Bir, bir tane.
<laughs> Hayır. Öyle bir şey yok tamam. Hayır.
Videonun içine ettim vallahi sen. Şimdi bir.
Evet arkadaşlar, slime'larımız şu anda resmen çok kötü oldu ve burada biz videoyu <laughs> bitirelim.
Benim
Slime'larımız çöp oldu. Benimkisi hamur da olmadı aslında.
benimki böyle bir kıvamda.
Seninkisi acık daha olabilirmiş aslında ya. Şöyle karıştıralım. Yeter. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hepinize bay bay arkadaşlar.